Siz bir şeyler çeviriyorsunuz ve bana söylemiyorsunuz.
Demek ki seninle ilgili bir mesele değilmiş. Hayırlı akşamlar. Yani Selen hala uyuyor mu?
Onu da sen öğren bir zahmet Levent. Ha?
Bin lan arabana. Kaplama. Sen kimsin bacım?
Bacın olmayan biri.
Canımı çok acıttın Naz. Kalbimi çok kırdın. Gerçekten kalbimi kırdın şu anda, biliyor musun?
Tamam, benim başka bir önerim var.
Nedir?
Kafasını sıkalım gitsin.
Bir saat sonra çıkıyoruz.
Size kolay gelsin.
Pardon?
Neden buradasın?
Sen benim ne hissettiğimi bilmiyorsun.